Skorer TV'den herkese mutlu haftalar diliyorum sevgili izleyenler. Haftanın Olayları programıyla sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz artık her hafta alışmış olmanız lazım. Çayınızı, çorbanızı, kahvenizi alıyorsunuz, arkanıza yaslanıyorsunuz. Hem geçtiğimiz hafta hem de bu hafta neler olmuş hep birlikte bakıyoruz. 2022 Dünya Kupası elemeleri G grubu karşılaşmalarında A milli takımımız yeni teknik direktörüyle karşılaşmalarına çıktı. Norveç'le 1-1 berabere kalan Kırmızı Beyazlılarımız Letonya ile çıktığı karşılaşmayı da 2-1 kazandı. Burak Yılmaz'ın son dakika attığı penaltı vuruşu sonrası hem oyuncular hem de milli takım teknik direktörü Stefan Kuntz gözyaşlarını tutamadı. UEFA Uluslar Ligi finalinde Fransa İspanya'yı 2-1 yenerek şampiyon oldu. Fransa Teknik Direktörü Fransa'nın kazandığı 5 büyük uluslararası kupa mücadelelerinin ikisini kaptan, ikisini de teknik direktör olarak kazanmış oldu. Fransa ayrıca Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası ve Uluslar Ligi'ni kazanan ilk takım oldu. Antalyaspor'da Ersun Yanal'la yollarını ayırmasının ardından 8. haftada Antalyaspor Adana Demirspor maçına ilk 11 başlayan Nuri Şahin takımın yeni teknik direktörü oldu. Milyonların merakla beklediği Formula 1 Türkiye Grand Prix'si nefes kesti. İstanbul Park'taki mücadeleye ilk cepte başlayan Valtteri Bottas birinci oldu. İkinci sırayı Red Bull Racing'den Max Verstappen alırken yine Red Bull Racing'den Sergio Perez üçüncü oldu. Bu sonuçla Max Verstappen genel klasmanda zirveye yükseldi. Favori Lewis Hamilton ise karşılaşmayı 5. sırada tamamladı. TFF 2. Lig ekibi Tarsus İdman Yurdu Başkanı Şahin Kırbıyık, takımının 1-1 berabere kaldığı Uşakspor maçının ardından futbolculara adeta öfke kustu. Kırbıyık, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Verdiğim onca paraya inek alsaydım, memleketime sütünü bedava dağıtsaydım, memleketim ihya olurdu. Eşek alsaydım kargo kurardım, yedikleri içtikleri haram olsun, eşek değil inek değil, bilin bakalım bu ne" ifadelerini kullandı. Haftanın olaylarının sonuna geldik sevgili izleyenler. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve Skorer TV'ye abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.